Ekber, Allahu Ekber.
Kırşehir'de dünyada eşi benzeri olmayan bir cami yapıldı. Bu cami dışarıdan bakılınca normal ama içine girilince sizi sürprizlerle karşılıyor. Mehmet Mermer Hamidiye Camii, işte bakın hangi özelliklerle insanları adeta camiye çağırıyor. Camiden içeri girdiğinizde sizi özel bir dizayn karşılıyor. Bu dizaynın ana çıkış noktası Bakara Suresi.
Bakara suresindeki açılım şöyle. Biz yeryüzünü, estağfirullah, yeryüzünü döşek yapmadık mı?
Bu sureye bağlı olarak yerler çim, girişteki kısım asma bahçesiyle süslü.
Görenler diyorlar ya bu gerçekten canlı gibi olmuş diyorlar.
Birazcık daha ileri gittiğinizde ise kafanızı yukarı çevirdiğinizde size adeta dışarıda olma hissi veren gökyüzüyle karşılaşıyorsunuz.
Kubbeyi bulutlarla gökyüzü gibi yaptık. Gökten su indirmedik mi? Şelaleyle su indirdik.
Caminin en dikkat çekici, en özel noktalarından bir tanesi mihraptaki işte bu manzara. Şelaleden akan suyun üzerinde Allah lafzı var ve buraya gelenler bu manzaradan gözlerini alamıyor.
Baktığın zaman sanki kendini doğada, şelalelerin arasında.
Buraya geldiğimiz zaman insan sanki kendisini bir cennet bahçesinde imiş gibi hissediyor.
Şöyle bakıyorsunuz etrafa, ne görüyorsunuz?
Tabii tabii her şeyi görüyor. Her şeyi, cennet alayı görüyor.
En çok nereyi beğendiniz?
Şelale.
Ben kendim de e, sanki doğada namaz kılıyormuşum gibi o şekilde e, güzel bir, hoş bir görüntü oluyor yani.
Caminin duvarlarında üç boyutlu kavak resimleri var. İşte bu resimler aslında Kırşehir'deki kavakları da temsil ediyor. Buna bağlı olarak da siz bu kavak ağaçlarının arasında adeta yürüyormuş hissi oluşuyor. Daha da yetmiyor. Hemen kenarında özel yapılmış çitler var. Böylece bahçe ortamında namaz kılmış oluyorsunuz.
Anlamayan adam aynı taze ağaç gibi hissediyor.
Sanki ilkbahar, yeşillik o kadar güzel ki içimiz açılıyor bu camiyi görünce.
Allah'ın süsleri. Nedir? Çimen, su, ağaç, gökyüzü. Başka bir şey yok.
Her şey doğal.
Her şey doğal tabii.
Camide her şeyi doğal göstermek için minber de doğal ağaçlardan yapıldı. Bu nedenle insanların dikkatini çeken bir başka nokta da işte burası. Daha başka bir nokta var ki o da hemen arkamdaki bu sütun. Aslında burası beton ama doğal olsun diye burası da mermer görüntüsüne dönüştürülmüş durumda.
Tabii bir ortamda namaz kıldırmayı hedefledik. Yani şeyimiz o, amacımız o.
Evde kıldığım zaman namazda zevk alamıyorum. Burada kıldığım zaman kendimi bir huzurlu kuş gibi hissediyorum.
Ve bu Kırşehir'in civarındaki illerden, hatta yurt dışından gelip ziyaret eden vatandaşlarımız da oluyor yani, merak edenler.
Her şeysiyle muhteşem yani.